Evet sevgili Ergünay Sarı kanalının değerli izleyicileri, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Merhabalar, umarım herkes iyidir, sağlığı sıhhati yerindedir arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bugün gene hafta, e, günlerden hafta sonu. Siz biliyorum yarış videosu bekliyorsunuz. Fakat arkadaşlar e, birden sıcak bastı buraya ve otuz üç derece, inanın bana e, şortla duruyoruz yani, o kadar sıcak. O yüzden yarışlar arkadaşlar e, normalde gene dört yüz kilometreydi ama e, geriye aldılar, yani iki yüz kilometreye aldılar. Onu da bazı arkadaşlar karşı çıktı. Çünkü hiçbir e, şampiyonaya sayılmayacaktı arkadaşlar. Sadece boşuna vermiş olacaktık yani. O yüzden e, bakınız kuşlarımız bu hafta sonu hepsi içeride. Şimdi yavrularımı saldım, onu söyleyeyim arkadaşlar. Saate bakalım şimdi. Bakınız normalde ben bu saatte karartıyordum. Görüyorsunuz saat Hollanda'da yediye çeyrek var. Çünkü tüm gün arkadaşlar yaktı kavurdu buraları. Yeni yeni bahçeme gölgeler, gölge düştü. Ben de ne yaptım arkadaşlar? Yavrularımı e, saldım. Çünkü uçmaları lazım. Onun için şöyle gösterelim içerisini arkadaşlar. Akşam antrenmanı yaptırıyorum. Bu arada arkadaşlar en son videomda biliyorsunuz dernekle e, bir kırk kilometre antrenmanımız vardı. Aşağı yukarı yedi yüze yakın kuş salındı arkadaşlar. E, duyduğuma göre ve kulüpten e, arkadaşların anlattığına göre çoğu kuşçunun arkadaşlar kuşları yaralı. E, kayıplar var dernekte. Birinin sekiz, birinin altı, birinin beş. Benim dört tane arkadaşlar. dört tane yavrum gitti. Bunun içinde yirmi bir var, yirmi altı var arkadaşlar. E, ve ertesi günde tabii aşırı sıcak olunca e, iki gün arkası arkaya kuşlar sırra kadem bastı arkadaşlar. Ama ne diyorum ben? E, son kurşuna kadar devam edeceğiz. Zaten e, kayıplar yaşanacak söyledim herkese başta, baştaki videolarımda arkadaşlar. Ne dedim? Ama e, kümesten kayıplar olacak. Ufak yavruyken kendimiz antrenman verirken kayıplar olacak. Durun bakalım, daha yarışlar başlayacak. Yarışlarda arkadaşlar kayıplar olacak. Ama dediğim gibi benim az yavrum var arkadaşlar. Arkadaşların kırk, e, en aşağı kırk yavrusu var. E, seksen yavrusu olan var, yüz yavrusu olan var. Tabii onlarda da kayıplar var ama onlar kaybettiği zaman en az bir e, otuz kırk tane gene yarışmak için kuşları oluyor. Bizim arkadaşlar bunlar da şimdi ilk yarışta kaybedersek yani on on beş yavruya bakarız ama e, bakalım arkadaşlar durum ne gösterecek. Bakınız hayvanlar yirmi dakikayı zor çıkardı. Gerçekten aşırı bir sıcak var. Akşamın yedisi olmasına rağmen ama yapacak bir şey yok. Bekledik. Ee, gündüz hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Kümese bile girmedim gündüz. Sularını verdim. Biraz elektrolit takviyesi yapıyorum arkadaşlar. Sıcak havalarda söylüyorum. Ee, elektrolit verin kuşlarınıza. Ee, Böyle sıcak havalarda gerçekten vücuttaki nemi tutar. Ee, iyi olur arkadaşlar. Bakınız hayvanlar yirmi dakikayı zor çıkardılar. Geliyorlar, ağızlarına bakın şöyle. Gerçekten acayip susadılar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bakınız orada bir kuş var. Şimdi içeri girince göstereyim isterseniz. Ee, ne var arkadaşlar? Biliyorsunuz bir altın boncukluyu salmıştık, hatırlıyor musunuz? yirmi beş numaranın ağza bakın beyler. Gel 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 gel. Ee, içeri girince anlatayım. Yem alayım arkadaşlar. Şöyle. Gel. Yem kutumuzu alalım. Bakınız. Arkadaşlar. Vallahi yanıyor arkadaşlar. Hele garajın içi gerçekten ee, çok sıcak. Bu arada yem kutumuz nereye koymuştuk arkadaşlar? Bakalım bir. Gel. Gel gel. Bir saniye. Evet arkadaşlar, ben yem kutusunu aldım geldim. Bir şey göstereceğim size, bakınız. Gel gel. yirmi beş numaranın hallere bakın arkadaşlar. Gel gel. Bunlar havaya çok bakıyor gene. Bakınız ağızlarına. yirmi yirmi beş dakika sonra uçtular. Çok sıcak var arkadaşlar. otuz üç derece. İki gün yaktı kavurdu burayı. Biliyorsunuz e, Hollanda'da yaşayanlar iyi bilir. Burada azıcık bir arkadaşlar güneş açtı mı e, yakıyor, biçiyor. E, o kadar şikayet ettik yaz gelmiyor diye. Geldi ama birden geldi. Bakınız o otuz yedi numara nereye gidiyor? Su arıyor arkadaşlar. Bazen cam yansımasından su sanıyorlar kuşlar. Şimdi içeri bir girelim. Bakınız sulara. Ne dedik arkadaşlar? Dört tane kaybımız var dedik. Yavrulardan. Gel. Ama ee, heh, geldi. Şöyle gösterelim. Gel gel gel. Bir yakalayabilirsem arkadaşlar elimde durunca. Bakınız sevgili dostlar. Hatırlıyor musunuz? Bir altın yüzük vardı dedenin. Dedim bunu saldım. Kuş arkadaşlar bir gün sonra çıktı geldi. Ben onu zaten bir haftadır burada ayrı tutuyordum. Ee, ne yaptık arkadaşlar? Dedeyi tekrar aradık. Dede dedi artık dedi bana yaramaz. Ee, sana, sana geri gelmiş dedi. Ee, bakalım şu kuş arkadaşlar. Görüyorsunuz ayağında boncuk var. Şimdi artık bunu buraya adapte edeceğiz. Ee, bakalım bunu da götüreceğiz. Uzaktan salımlar yapacağız. Ee, eğer gelirse arkadaşlar e, dedeyi ararız. Çünkü e, aslında ben istemiyorum. Elimde üç tane de kuşum kalsa arkadaşlar. Kendi kuşlarımla yarışmak istiyorum ama bakalım. Belki bazen nasip ayağınla geri geliyor arkadaşlar. Hem de bildirdik. Görüyorsunuz bildirince sonuç ne oluyor? Adam almaya gelmezse ee, ne yapıyor? Size kağıdını yolluyor ve siz de kuşla yarışabiliyorsunuz. Kuş sizin oluyor arkadaşlar. Şöyle bir yavrular vallahi yirmi yirmi beş dakika zor uçtu arkadaşlar.
Dediğim gibi dört tane kaybım var. yirmi altıya üzüldüm, yirmi bire üzüldüm. Bakınız arkadaşlar, başta otuz yavruyla başladık. Ee, bakınız elimizde kaç kaldı şimdi? yirmi iki, bir de o yabancı var. yirmi iki kendi kuşumuz var. Yani sekiz tane uzak salımdan, e, ondan sonra kümesten, doğanın alması sekiz tane şimdiden gitti. Bir de yarışların başladığını düşünün arkadaşlar. İlk üç yarış gerçekten çok tehlikeli zaten. Orada da kaybolan olur. Yani sırf bende değil, herkes de olur. Bu standart artık. Değişmez. Ama dediğim gibi her zaman söylüyorum. Tabancamızdaki son kurşuna kadar devam edeceğiz. Ee, sağlıkları gayet iyi arkadaşlar. Ee, eğer havalar böyle devam ederse bunlar gene ee, ne olur? Yarışları belki ertelenebilir. Çünkü aşırı sıcak var. İnanın bana e, sadece şortla duruyorum şimdi. Yanıyor. Kümesin içi yanıyor arkadaşlar. Eğer dışarısı otuz üç ise burası var otuz altı otuz yedi vardır yani. Çünkü ama şu sistem gerçekten e, çok iyi. Bakınız pervanem de dönüyor. E, ve sulukların içinde elektrolit var arkadaşlar. Kuşların e, biliyorsunuz sıcak havalarda en çok kaybettiği tuz, elektrolit yani e, mineral, vitamin arkadaşlar. Bunu eksik etmeyin. Bir dakika. Şimdi oradan bakınız şu yaralı kuşumu görüyor musunuz? otuz dört numarayı arkadaşlar. Şu şeyi kapatalım. Ee, şöyle. Ondan sonra konuşmamıza devam edelim. Ee, normalde bu saatte arkadaşlar ben bunları biliyorsunuz. Ne yapıyordum? Ee, karartıyordum. Ama aşırı sıcaktan arkadaşlar ee, karartmadık çünkü geç saldık. Ben şimdi biraz daha yem alıp geleyim. İkinci e, yemimizi verelim arkadaşlar. Bunların işi biter. Ondan sonra ne yaparız? Bakınız yemimiz burada arkadaşlar. Karışık yem. dört sezon yem arkadaşlar. Şimdi bunun çizgisinin yarısını vereceğim. Sevgili dostlarım. Ondan sonra ekeleri de salmaya çalışacağım. Çünkü onlar da tüm gün kapalı. Ama önlerine devamlı arkadaşlar. Bakınız. Bu yemin yarısı verilecek. Evet. Onlara tüm gün kapalı. Onların önüne de arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Elektro su verdim. Taze su verdim. Ee, hiç temizlik falan yapmadım. Zaten bunaltıcı bir hava var. Şimdi bunları saldıktan sonra temizliğimi yaptım arkadaşlar. Ondan sonra içeri aldım. Biraz sonra da ekeleri salacağım. Bunları bir saat geç karartma yapacağım arkadaşlar. Çünkü anlattığım gibi çok sıcak oldu. Evet sevgili dostlarım, aramıza yeni kalan, yeni katılan arkadaşlarımın hepsine selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Gerçekten güzel yorumlar geliyor ve yeni arkadaşlar aramıza geliyor. Hepsi aramıza hoş gelmiş sevgili dostlarım. Umarım dediğim gibi videoları bir yerlerden yakalayanlar, bu adam ne anlatıyor, ne, ne anlatmaya çalışıyor daha doğrusu, dinleyip görenler kanalımıza abone oluyor ve aramıza Ergünay Sarı ailesine katılıyor arkadaşlar.
Evet sevgili dostlar, dediğim gibi bu hafta yarış marış yok. Ee, çünkü çok aşırı sıcaklardan ötürü. O yüzden e, biz de böyle bir çekim yapmaya çalıştım ben de arkadaşlar. Yavrularım yirmi yirmi beş dakikayı zor devirdi yalnız, söyleyeyim size. Gerçekten bakın akşam yedi olmasına rağmen hala bunaltıcı ve sıcak bir hava var arkadaşlar. Dediğim gibi. Bu arada otuz yedi numara biliyorsunuz iyileşti. Bakalım ee, artık bu da transfer gibi oldu. Şimdi eğer kalırsa ee, gene antrenmanlara geri gelirse arkadaşlar dedeyi arayacağız. Dede de bize kağıdını yollamak istiyor. Onu önceden demişti bana almaya gelmeyeceğim diye. Ama bilmiyorum. E, kuş şeymiş arkadaşlar. Vitesse Midfond, Eendagsfond. Yani e, vitese, hız, e, orta mesafe ve bir günlük yolmuş arkadaşlar. Öyle dedi. Tam benim yarıştığım etaplar. Aynı yani bizim kategoride kuş. Bakalım. Ee, dediğim gibi bazen kısmet ayağınıza böyle geliyor. Bakınız o kırmızı hala içeride taklacılarımın bölümünde. O yaşlı kuş olduğu için arkadaş, yaşlı dediğim yani bir yaşında olduğu için onu yarıştırsanız da o sağa sola gider. Ama bu yavru daha bakalım. İşte şurada bak geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Güzel de bir kuş. Ama dediğim gibi e, dedenin dediğine göre iki tane boncuk taktım. E, bir şeyler umutluydum dedi. Hakikaten de iki tane boncuk var bakınız. Üst üste bir yeşil bir de turuncu boncuğu var. Ama e, dediğim gibi yarışmadan hiçbir kuş arkadaşlar belli olmaz ne olduğu. E, isterse e, Ergün Aysarı değil Kralı Faysal'ın kuşu olsun. Kuş yarışacak arkadaşlar. Bakınız boynu düzelmeye başladı bunun da. Yarışmayan kuş hakkında da e, kağıt üzerinde yorum yapamam. Bunun kağıdını da gönderir bana şimdi. Ana baba şampiyon olur bilmem ne olur. Ama ne diyorum ben, beni ilgilendirmez arkadaşlar. Kuş yarışacak. Bakınız ne bizim de e, transferlerimizden yirmi altı numara mesela yeni transferlerden ana baba harika kuş. He? Dedeleri harika kuş ama ne oldu? Kuş gitti. Kazaya da uğrayabiliyor. Her şey olabiliyor. Ama en son antrenmanda arkadaşlar kırk kilometre antrenmanda e, derneğimizden çok yaralı kuş var. Yani bu da demek oluyor ki Doğan saldırınca kuşlar sağa sola, belki Almanya'ya bilmiyorum, belki daha uzaklara bastılar gittiler. Belki de yakalandılar. Ee, hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar ama e, ne diyorum ben, elimizdeki son kurşuna kadar yola devam. İsterse beş tane kalsın. Bu işin doğası arkadaşlar, ben her zaman söylüyorum. Hiçbir kuşçu, posta güvercini besleyen kuşçu yavruları aldığı gibi sezon sonunu bitiremez. Bu imkansız. otuz yavru alsan e, sene sonu on beş yarısı yüzde ellisi kalırsa dua etmeniz lazım. Çünkü adı üzerinde yavru, her şey olabiliyor. Bakınız bu mesela kayboldu geldi. Bu saz kanatım.
Ee, mesela şu gençler taklacıların büyüttüğü duruyor. Bazen e, erken aldığınız yavrular e, sözün meclisten dışarı ama aptal olabiliyor arkadaşlar. E, niye aptal olabiliyor? Çabuk kızıyor. E, yarışlar başlamadan şunun gibi mesela bakınız. Kızdım arkadaşlar. Kumru görse arkasından gidiyor ve dönüşü problem oluyor sevgili dostlarım. Evet, gene bugün çenem düştü. Bayağı konuştum arkadaşlar. Size e, videosuz, sizi videosuz geçirmemek adına e, bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi e, yarışımız marışımız yok bu hafta. Artık haftaya bekleyeceğiz. Yarından itibaren gene havayı yağmurlu veriyor ve derece yedi sekiz derece birden düşecek arkadaşlar. O da bizim bize olduğu kadar kuşlar için de iyi değil. Bakınız yabancı kuş bu. Oo, yemi döktüler bu arada elimden. Bakınız. Evet sevgili dostlarım, tekrardan yeni gelen arkadaşlarım hoş geldi. Umarım kendinizi gösterirsiniz yorumlarınızla, beğenilerinizle arkadaşlar veya e, davetlerinizle. E, bizim kanalımız böyle bir kanal. E, elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Posta kuşuyla ve oyun kuşu nasıl yaşanır. Bu arada oyun kuşlarımı da çekmeye çalışacağım arkadaşlar. E, yavaş yavaş doğanın aktifliği geçmeye başladı. Çünkü kendi yavrularını büyüttü. Evet arkadaşlar, gene dediğim gibi çok konuştuk. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Kuşlarımla size veda edelim arkadaşlar. Ne diyordu? Ben e, önce şunu söyleyelim. Herkesin bildiği kendi kadar, benim bildiğim bu kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.